Bulmuşlar bir laf, az ağla çok ver, çok ağla az ver, razı et de diyor. İyi de o gönüllü mü razı oluyor? Gönüllü mü razı oluyor? Hayır. Hakkını vereceksin İslam'a göre. İslam'da kardeşlerim kız çocuğuna bir pay, erkeğe iki pay vermiş Allah. Bu Allah'ın verdiği bir pay. Bu her şeyde böyle değil, mirasta böyle. Miras hakkında böyle. Onun için de kimse kimseden mal çalmasın diyor. Ama öbür türlü adam diyor ki bu diyor ben ölürsem diyor daireye kız da ortak olacak diyor. Oğlanın üstüne yapayım bari diyor. Bu adaletsizliktir. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde oturuyor. Torunları var Hasan Hüseyin. Çocuklar su istediler. Dede susadık dediler Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam. Peygamber Efendimiz de kızım Fatma oradan bir su getir demedi. Resulullah torunlarını seviyor, herkes yapar. Çocuklara su getirdi. Bir tasa koydu, toprak bir tas. Evin neresinde su varsa öyle muslukta filan su yok. Su uzaktan geliyor. Bir tas su getirdi. Suyu Hazreti Hasan'a verdi. Hasan büyük, Hüseyin küçük. Bir yaş küçük Hazreti Hüseyin. Hasan bir yaş büyük. Suyu Hazreti Hasan'a verdi Peygamberimiz. Fatma anamız da onu görmüş. Hazreti Muhammed Aleyhisselam genellikle zayıftan yanadır, küçükten yanadır, güçsüzden yanadır. Hani suyu normalde Hüseyin'e vermesi lazım. Hüseyin küçük ya, su küçüğün, söz büyüğün derler bizim Anadolu'da. Bizim Tokat taraflarında da derler, Türkiye'nin her yerinde derler herhalde. Su küçüğün, laf büyüğün derler. Tabii kardeşlerim, bir de bazı yerlerde diyorlar ki su küçüğün, yemek büyüğün. Öyle olur mu ya? Büyük adam yemeği bitirir, çocuk aç kalır. Öyle olmaz. Su küçüğün, söz büyüğün, ona kabul ederim ama yemek büyüğün olmasın, öyle olmaz. Çocuk aç kalır. Kardeşlerim, Hazreti Fatma anamız dedi ki baba dedi, suyu dedi niye Hasan'a verdin önce? Hani ikisi de su istedi. İki çocuk da su istedi. Ya Hüseyin de küçük. Küçükler biraz daha sabırsız olur. Küçükler biraz daha nazlı olur. Cilveli olur. Daha böyle şımarık olur diyeceğim. Hani kendine daha çok atlar küçük kısmı. Tabii Resulullah çok güzel bir şey gösteriyor bakın. Dedi ki önce Hasan istedi dedi. Hasan önce istediği için suyu önce Hasan'a verdim dedi. Önce Hasan istedi. Hasan isteyince kardeşi de istedi. Belki de su ihtiyacı yok. Sırf kardeşini kızdırmak için su istiyor. Bazen öyle kıskançlık da yapıyor kardeşler. Yani öyle de yapıyorlar ha. Hiç aklında yok. Ablası istedi diye küçük de istiyor.
Dolayısıyla Resulullah çocuklara adalet. Çocuk ne ki demeyin. Çocuk fotoğraf makinesi gibi. Sizi eksiksiz çekiyor. Fotoğrafınızı çekiyor. Sizin dikkat etmediğiniz yerlerinizi bile çekiyor. Çocuğu diyor ki telefon çalıyor. Kızım diyor babam evde yok de diyor. Çocuk tamam belki o anda babası dedi diye telefona babam evde yok diyor ama çocuğu yalanı sevdirmiş oluyorsunuz. O çocuğun kalbine bir zehir koydun. O çocuk benim babam kötü bir şey olsa yalan söyletmezdi. Yalan demek ki iyi bir şeymiş. Bir de şimdi millet kötü işlerini örttürmek için beyaz yalan diyor. Ya yalanın beyazı mı olur? Yalan pistir, siyahtır. Beyaz yalan diyor. Beyaz yalan olmaz. Yalan pistir ve günahtır. Şaka da olsa yalan söylemeyin diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şaka bile olsa yalan söylemeyin diyor. Hele çocuklara. Ailede biz Müslümanlar olarak kardeşlerim tabii bazı şeylere çok dikkat etmiyoruz. Orada yediğinden yedirecek, giydiğinden giydirecek ve Allah Resulü buyuruyor ki yüzlere vurmamak, yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek, onları yataklarında yalnız bırakmamak, gerekirse bu işi sadece evde yapmak. Bakın, burada çok önemli bir şey var. Peygamberin bu hadisi şerifinde, İbn-i Mace'de, Ebu Davud'da kayıtlı bu hadis. Muaviye bin Hayde radıyallahu anh nakletmiş bize. Diyor ki, yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek. Şimdi Peygamberimiz laf olsun diye konuşmaz. Söylediği sözü gramla kullanır. Resulullah'ın ağzından çıkan sözler İslam'da delil olduğu için öyle ya dakikayı doldurayım diye konuşmaz Hazreti Muhammed. Lazım olan şeyi söyler. Yaptığı bir şeyi çirkin demeyin, beğenmediğinizi söylemeyin diyor. Kadınların erkekler üzerinde hakkı bu. Yani nezaket kuralı değil, bir hak bu, hak. Kadını yaptığı işinden dolayı ayıplama diyor. Mesela yemek pişirdi, kuru fasulyenin biraz biberini kaçırmış. Ya aman şunu da hiç yapamıyor. Deme diyor Resulullah. Deme diyor bunu. Yok anam yok, bizimki beceremez zaten. Ha sana da madalya takarlar. Ya nedir bu ya? Ya diyor falan diyor var ya diyor şu patlıcan yemeğini diyor. Hatice abla öyle güzel yapıyor ki bizimki bir türlü beceremedi diyor. Bunu genelde de kaynanalar yapıyor biliyor musun?
Kardeşlerim yapmayın. Kusur aramayın. Başka? Kendilerinin de çirkin olduğunu söylemeyin. Hayat boyu affetmezler. Yani Allah kimseyi çirkin diye yaratmaz. Allah sizin çirkin gibi gördüğünüz insanda öyle bir yetenek vardır ki 40 tane dünya güzeli onu yapamaz. Herkesin bir özelliği vardır. Onun için Allah Celle Celaluhu bize göre yüz güzelliği çok böyle cazip olmayan ama belki onda bir sadakat var. Çok evine bağlılık. Öyle insanlar vardı. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin. Bir Hatice ablamız vardı mahallede. Refik amcanın hanımıydı. Refik amca sinirli bir adamdı. Bağırır çağırırdı. Çocuktuk biz. Ya o kadın evliya gibi bir şeydi. Yani ne kadar eşi haksız da olsa, ne kadar hakaret de etse, yuvasına, namusuna, nikahına öyle sadık bir insandı ki, ben çocukluğumdan beri bir kadınla ilgili evliya mevliya anlattıklarında, bak vallahi diye yemin ediyorum aklıma o kadın geliyor. Herhalde o kadın evliyadır diyorum. Yani evliya öyle olur. Çünkü adam sinir hastası, haksız yere bağırıyor, çağırıyor eve. Onu tolere edebilmek. Ona rağmen o evi taşımak, çocuklarını, namusunu millete gülünç duruma düşürmemek. Çirkinlik noktasında da yüz güzelliğinden dolayı bir insan aman seni beğenmişim, almışım da sen de böyle böyle diyorsun he mi? Deme bunu. Aman bir sana bak, bir bana bak, aynaya bak. Deme bunu. Ne kocana ne hanımına. Bu Müslümanlar evlilik bağını zehirler. Yani insanın iyi tarafını gösterin. İyi tarafını söyleyin. Resulullah öyle söylüyor. Yataklarında yalnız bırakmamak. Bunu bazen kavgadan dolayı, bazen işte bugün rahatsız hissediyorum diyor, ayrı yatacağım diyor. Çocuklarınızın, hele çocuklarınızın olduğu mekanlarda ayrı yerlerde yatmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.